Karşımızda. Hanımefendi kızım merhaba. İyi iftarlar diliyorum.
Merhabalar hocam. İyi akşamlar hocam. Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
İyi Ramazanlar size kızım. Buyurunuz.
Teşekkür ederim. Hocam ben Azerbaycan'dan katılıyorum.
Ha maşallah.
İsmim Yasemen.
Maşallah.
Teşekkür ederim. Hocam biz küçüklüğümüzden beri hep sizi izliyoruz ailece. Hem sahur vakti hem iftar vakti. Sizi çok seviyoruz. Sizinle konuşmak benim için bir onurdur, bir şereftir.
Estağfurullah.
Bununla birlikte küçük bir sorum olacaktı size. Dilek bileklikleri takmak ve burçlara inanmak caiz midir hocam?
Bana bir gösterebilir misin o bilekliği yani? Ha o şekilde yani kola takılıyor değil mi?
Şöyle bir şey.
İşlemiyor oraya yani şey gibi işlemiyor oraya.
Evet, evet.
Boyayla falan işlemiyor. Bunları takmanızda dinen bir sakınca yok.
Hayır.
Yani bu bir şeydir. Hüsnü zan, güzel zandır. Beni korur inşallah. Psikolojik bir rahatlama getiriyor. Bunda da hiçbir sakınca yok. Çünkü biz uğura inanıyoruz, uğursuzluğa inanmıyoruz. Onun için baykuşta uğursuzluk yoktur, siyah kedide uğursuzluk yoktur, canlılarda uğursuzluk yoktur diye Peygamberimiz uyarıyor tabii ki. Onun için uğursuzluk yok ama uğur düşüncesi var Yasemin kızım. Bu nedenle de sizin o bilekliği takmanıza dini açıdan sakınca yok. Burçlara ile gelince burçların bir anlamı yok. Yani burç yorumlarını yapan kişilere bakıyorsunuz. Onları suçlamak anlamında demiyorum. Boğa burcu için dediğini başka bir burç için ertesi gün diyebiliyor. Yani orayı dolduruyorlar. Belki insanlara ümit aşılıyorlar. Burçların varlığını bilimsel olarak o ayrı konu. Astronomi bilgisi ayrı bir şey. Ama burçlarla ilgili gelecek şöyle olacak diye düşünmek, bunlara kafa yormak çok doğru şeyler değil.
Evet.
İnanmayın burçlara. <laughs> Tamam mı?
Çok teşekkür ederim hocam.
Bütün Azeri kardeşlerime teşekkür ederim.
Teşekkürler. Hayırlı iftarlar.
Size, ailenize, bütün Azerbaycan'a sevgilerimi, saygılarımı ulaştırıyorum.
Çok teşekkürler.
Muradova.
Aleykümselam.
Allah'a emanet olun.